Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Darıca Hayvanat Bahçesi'nde Survivor Parkuru parkına giriyoruz.
Sizlere
Evet, Darıca Hayvanat Bahçesi'nin içinde bir de böyle Survivor parkuru var. Buyurunuz, giriniz içeriye.
Evet, hadi girelim.
Bir bakalım abi bize gösterecekmiş.
Yalnız ceplerim çok dolu.
Yaş biraz şey galiba 6 yaş mı?
Galiba.
Tamam. 6 yaş. Oo, yerlerde kum süper.
Evet,
Terliklerle. Gel bakalım ilk parkur neymiş?
Ha, sırası mı geçiyor?
Başarabilecek misiniz? Bu mu şey halat? Zor olan. Zor olan bu mu?
Ya zor değil aslında.
Yo değil, yaparlar bunu bence.
Gelin bakalım.
Yaparsın, gel bakalım.
Yaparız ya, evet yaparız.
Yaparsın ya. Geç bakalım.
Ne oldu?
<laughs> Bu alan da süpermiş bu arada. Burada güzel vakit geçirebilirsiniz. Buraya gelirseniz Survivor parkuruna uğramayı unutmayın.
çadır gibi.
Evet, zaten Darıca'ya gelirseniz hayvanat bahçesinden başlayıp buralara kadar gelebilirsiniz.
Evet. Bu güzel bir parkur.
Şey söyleyeceğim. Yani şu çadır gibi.
Bu kaydırak işte. Çok güzel bir kaydırak bu da. Sen ilkinden başla bakalım. Evet, ilk parkurumuz bu. Buyurun.
Tamam. Ha, bu şey. Şu an şey değil.
İpte yürüme değilmiş. Tahtada ipte yürüme. Tahtada yürümeymiş.
Hadi bakalım geç. Oo, <laughs>
Allah.
Sallanıyor mu?
yok, ben salladım da.
<laughs>
Böyle sallanır tabii. Allah. Tamam sallanmıyor.
Dikkat. Evet. Oo, yokuş var.
Haydi gidiyorum. Let's go Mira. I believe you. Let's go man.
Yavaş yavaş. Tamam. Allah. Bu böyle.
Gibi.
Ha, dalgalı.
Böyle gidiyorum. Bak anlarsın.
Git bakalım.
Önce sen git.
Bak bak gidiyorum. Bak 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 iniyorum.
Lastik parkuru.
Geliyor.
Ha, burada lastikler var.
Hızlı gidilmiyormuş.
Gel bakalım Mira.
Ege bir gitsin, o böyle sallıyor beni.
Mira dikkatli tutun.
Allah Allah. Tehlikeli oluyor.
Neye?
Yok ya, bir şey değil.
Her tarafı kapalı, hiçbir şey olmaz.
Gel gel, bir şey yok ya.
Sana göre bir şey yok.
Geliyorum. Geleyim mi?
Gel.
Gel. Mira biraz tırstı. Oo, sen uçtun.
Bayağı uçtum ben.
Hey, süperdin. Gördün mü?
Atla.
Bırak bacakları. Hop.
Elini
Bırak elleri de.
<laughs> Korkulacak bir şey miymiş? Değil, zevkli. Şimdi parkuru tamamladınız, kazandınız Survivor'ı. Birinci Ege oldu herhalde.
Hoşça kal.
Allah hızlı görünüyor.
<laughs> Fırladın mı?
Fırladı tabii.
Oo, koca bir salıncak.
Anne hala.
Onu istediğimiz kadar binebiliyor muyum?
Parkuru geçebiliyorsun, evet. Onu nasıl sallayacaksınız?
Ya ayağa kalkamam burada da.
<laughs> Dur ben sallayayım.
Hızlı hızlı.
Hızlı kız dur dikkat et. Ben de yapayım bari.
Yap yap.
Oh sen bizi böyle salla sabaha kadar.
Tamam kadar. Rüzgar rüzgar.
Ha, bu zorlu parkurdan sonra dinlenme yeri bence.
Aa.
Mira krizde.
Ben sallıyorum teyze. Buldum yolunu. Mira geliyor.
Daha da hızlı, daha da daha da.
Daha da hızlı salla.
Böyle zıplama parkı da var.
Ama zaten
Zıplayabilirsiniz isterseniz. Go-kart var. Küçük bir go-kart pisti var. Burayı da kullanabilirsiniz.
eğer gelirseniz şu Survivor'ın yerini deneyin.
Evet, orası çok zevkli.
Evet.
Gidiyor muyuz?
Evet güzel.
O zaman bay bay.
Bay bay.
Görüşürüz.
Abone olmayı unutmayın.